Arkadaşlar merhaba. Hocaların Notları 2023 sayfasına hepiniz hoş geldiniz. Bugün size vereceğim yöntemle arkadaşlarım 3-5 saniyede doğru cevapları işaretleyebilirsiniz. Hocam peki nasıl? Arkadaşlarım bir yere ait, o yere özgü olan unsurlar eğer taşınabiliyor, kaldırılabiliyorsa arkadaşlar ilk harfi küçük yazılır. Antep zaten özel isim arkadaşlarım. Değil mi? Antep fıstığının F'si büyük mü olacak, küçük mü olacak hocam? Yorumumuz şöyle arkadaşlarım. Antep fıstığını biz taşıyabiliyoruz değil mi? Kaldırabiliyoruz. O halde F'yi küçük yazmalıyız. Dönersem Dolmabahçe Sarayı. Dolmabahçe Sarayı'nın S'si büyük olmalı. Niye? Çünkü biz Dolmabahçe Sarayı'nı arkadaşlarım taşıyamayız. Döndüm. Van kedisi çok sevimli bir hayvan. Alıp kucağımıza sevebildiğimiz için ne yapacağız? K'yı küçük yazacağız. Fakat İstanbul Boğazı'nın B'si taşınamadığı için büyük olmalı. İnegöl köftesi değil mi? Çok lezzetlidir. K'sını ne yapacağız? Küçük yazacağız bu mantıkla. Çanakkale Köprüsü'nde arkadaşlar K'sı nasıl olacak? Taşınamadığı için büyük yazacağız. Yine Maraş dondurması lezzetlidir. Değil mi? Yemeği çok seviyoruz. O halde ne yapacağız? Taşıyabildiğimiz için küçük yazacağız. Fatih Camii'nde arkadaş ise C büyük olmalı. Çünkü camiyi taşıyamayız, kaldıramayız. Evet. Bu kadar basit bir yöntemle arkadaşlar siz de TYT doğru cevapla işaretleyebilirsiniz. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler dilerim.